Alternatif ölçekleme çözümleri ve gelecek trendleri. Genel bakış. Çeşitlenen ölçekleme yaklaşımları. Blok zincir teknolojisinin ölçeklenebilirlik sorununa getirilen çözümler, Layer 2 teknolojileriyle sınırlı değildir. Yan zincirler, sidechains, paralel zincirler, parachains ve modüler blok zincir mimarileri gibi alternatif yaklaşımlar da önemli çözüm önerileri sunmaktadır. Bu çözümlerin her biri farklı tasarım tercihlerine ve güvenlik modellerine sahiptir. Ekosistemin çeşitliliği, farklı kullanım senaryolarına uygun çözümlerin geliştirilmesine olanak sağlar. Yan zincirler ve köprü teknolojileri. Yan zincirler, ana blok zincire bağlı ancak bağımsız konsensus mekanizmalarına sahip ayrı blok zincirlerdir. Polygon POS, TOET zinciri, Ethereum ekosistemindeki en başarılı yan zincir örneklerinden biridir. Yan zincirlerin en önemli özelliği, kendi güvenlik modellerini ve parametrelerini belirleyebilmeleridir. Bu esneklik, yüksek performans sunarken güvenlik açısından bazı tavizler verilmesini gerektirir. Yan zincirlerin ana zincirle iletişimi, köprü protokolleri aracılığıyla sağlanır. Köprüler, varlıkların zincirler arası transferini mümkün kılar. Ancak köprü protokolleri sistemdeki en hassas noktalardan biridir. Geçmişte yaşanan köprü hacklerinin toplam maliyeti milyarlarca doları bulmuştur. Bu nedenle güvenli köprü tasarımı ve risk yönetimi ekosistemin en önemli araştırma alanlarından biridir. Paralel zincirler ve ekosistem yaklaşımı. Polkadot ve Cosmos gibi platformlar, paralel zincir mimarisiyle farklı bir ölçekleme yaklaşımı sunar. Bu sistemlerde çok sayıda özelleştirilmiş zincir, parachain veya zone, paralel olarak çalışır ve ortak bir güvenlik katmanını paylaşır. Her zincir belirli bir kullanım senaryosuna odaklanabilir ve kendi özel gereksinimlerine göre optimize edilebilir. Paralel zincirlerin en önemli avantajı birlikte çalışabilirlik özelliğidir. Örneğin, Polkadot'un Cross-Chain Message Passing, XXCMP protokolü, parachain'ler arası doğrudan iletişime olanak tanır. Cosmos'un Inter-Blockchain Communication, IBC protokolü de benzer şekilde farklı Cosmos zincirleri arasında güvenli mesajlaşma ve varlık transferi sağlar. Modüler blok zincirler ve veri kullanılabilirliği. Modüler blok zincir mimarisi, blok zincirin temel fonksiyonlarını, konsensus, yürütme, veri kullanılabilirliği, ayrı katmanlara bölen yeni bir yaklaşımdır. Bu yaklaşım, her katmanın bağımsız olarak optimize edilmesine olanak tanır. Celestia gibi projeler, veri kullanılabilirliği katmanına odaklanarak diğer blok zincirlere ve roll-up'lara hizmet sunar. Veri kullanılabilirliği çözümleri, özellikle roll-up'ların etkinliğini artırmada kritik rol oynar. İşlem verilerinin güvenli ve erişilebilir bir şekilde depolanması, ölçeklenebilirlik çözümlerinin güvenlik garantileri için temel oluşturur.
Danksharding gibi Ethereum güncellemeleri de veri kullanılabilirliği sorununu çözmeyi hedefler. Yeni nesil konsensus mekanizmaları, ölçeklenebilirlik sorununun çözümünde konsensus mekanizmalarındaki inovasyonlar da önemli rol oynar. Avalanche protokolü gibi yeni nesil konsensus mekanizmaları yüksek performans ve güvenliği birleştirmeyi hedefler. Bu mekanizmalar, geleneksel Proof of Work veya Proof of Stake yaklaşımlarından farklı olarak daha esnek ve verimli bir uzlaşma süreci sunar. Konsensus mekanizmalarındaki gelişmeler özellikle alt ağlar, subnets ve özelleştirilmiş zincirler için yeni olanaklar yaratır. Örneğin, belirli bir uygulamaya özel konsensus kuralları tasarlanabilir veya farklı güvenlik performans dengelerine sahip mekanizmalar oluşturulabilir. Uygulama özelinde ölçekleme stratejileri. Her uygulamanın ölçeklenebilirlik gereksinimleri farklıdır. Örneğin, bir DeFi protokolü için işlem kesinliği ve güvenlik öncelikliyken, bir blockchain oyunu için düşük gecikme süresi ve yüksek işlem hacmi daha önemli olabilir. Bu nedenle uygulamaya özel ölçekleme stratejileri geliştirmek kritik öneme sahiptir. Application Specific Rollup'lar, RC ve özel amaçlı yan zincirler bu yaklaşımın örnekleridir. Bu çözümler, belirli bir uygulamanın ihtiyaçlarına göre optimize edilir ve gereksiz karmaşıklıktan kaçınır. Örneğin, bir NFT pazar yeri için tasarlanmış özel bir rollup, sadece NFT işlemlerini destekleyerek daha verimli çalışabilir. Gelecek trendleri ve beklentiler. Blok zincir ölçeklenebilirliği alanında gelecek yıllarda önemli gelişmeler beklenmektedir. Zero Knowledge teknolojisinin olgunlaşması, daha verimli kanıt sistemleri ve daha düşük maliyetli çözümler sunacaktır. Modüler mimarilerin yaygınlaşması, ekosistemde uzmanlaşmayı artıracak ve daha etkin çözümlerin ortaya çıkmasını sağlayacaktır. Birlikte çalışabilirlik standartlarının gelişmesi de kritik bir trend olacaktır. Farklı ölçekleme çözümleri arasında sorunsuz varlık ve veri transferi, kullanıcı deneyimini önemli ölçüde iyileştirecektir. Ayrıca, yapay zeka ve makine öğrenmesi teknolojilerinin blok zincir ölçeklenebilirliğine uygulanması yeni optimizasyon fırsatları yaratacaktır. Özet: Blok zincir ölçeklenebilirliği, tek bir çözümle değil, farklı yaklaşımların bir kombinasyonuyla sağlanacaktır. Yan zincirler, paralel zincirler ve modüler mimariler gibi alternatif çözümler, rollup teknolojileriyle birlikte ekosistemin gelişimini şekillendirecektir. Başarılı bir ölçekleme stratejisi, bu çözümlerin güçlü yanlarını birleştirerek farklı kullanım senaryolarına uygun çözümler sunmayı gerektirir.
Düşündürücü sorular. 1. Farklı ölçekleme çözümlerinin bir arada var olması, ekosistem için bir avantaj mı yoksa dezavantaj mı? Bu çeşitlilik kullanıcı deneyimini nasıl etkiler? 2. Modüler blok zincir mimarisi, geleneksel monolitik yapılara göre hangi avantajları sunar? Bu yaklaşım gelecekte nasıl evrilebilir? 3. Ölçeklenebilirlik çözümlerinin çeşitlenmesi, blok zincir teknolojisinin kurumsal adaptasyonunu nasıl etkileyebilir? Hangi sektörler hangi çözümlerden daha fazla faydalanabilir?